hat? <laughs> 10 tane ineğim gitti. Dalavayla beraber 18 koyum gitti. Hiç umurumda değil. Peki sen zoruma giden ne? Ben namazımı kılmadım. Kılmadım. İlkokulu mezunuyum. İngilizceyi öğrendim, okumayı yazdım. Ben niye Kur'an okumuyorum? Hatayı ben kendimde buluyorum. Kendimde. Allah-u bize bir ders verdi. Namazımızı kılmıyordum. Eşim kılıyor bana kaç sefer dedi. Kıl namazını, kıl namazını. Kendi kendim işini yapıyorum. Keşke kılsaydım, keşke kılsaydım, keşke kılsaydım. Dün televizyonu da söyledim. Bak namaz kılmadım. Bütün minareler köyde dikkat edersen hepsi yıkıldı. Minareler hepsi. Niye biliyor musun? Kimse namaz kılmadığı için. Hep bana hep bana. Aha çalıştım 20 sene. Bir buçuk dakikada gitti. Bir buçuk dakikada. Ne oldu? Hmm. Çadırda kalıyorum. Benim trilyonlar versen ama hatam ne? Ben namaz kılmadım. Onu bana bir ders oldu. Allah inandırsın sizi böyle. Dün teyze dedim ki su, abdest alacak suyumuz yok. Yok. Gerçekten yok. 15 gündür ben yıkanamadım. Gittim kızım yanında. Dün büyük burça. Orada yıkandım geldim. Dedim ki namaza başlayacağım ya. Şimdi kılmak istesen de suyu bulamıyorsun. Yemin ediyorum sana bak kendi kendime bak bütün gece elimde bir tesbih var. Kaç habbe var? 99 değil mi? Allah inandırsın seni. Yani dün ben tam 27 defa Allahu Ekber, Subhanallah, Allah Masalâ ve Muhammed e ama ne düştüm? Hatalıydım. Benim buradan çıkma mucize. Allah-u Teala bana bir ders verdi. Al işte malım, mülküm olsun. Çalışıyordum erken. Bir namaz kılmadım. Evet. Keşke namazımı kılsaydım. Keşke bak kılsaydım namazım, o bütün mallar geçiyor hiç umurumda değil. Şimdi umurumda bir an önce Kur'an'ı öğrenmek okuyacağım. Hiç. Vallahi bak namusuma devlet verse bugün şimdi Haccam'dan konuşuyordum. 10 tane inek verecek bana. Bütün sütünü dedim Ayşe dedim şimdi istemiyoruz dağıtacak Allah için. İstemiyorum bütün sütünü. Bütün sütünü beni var ya yemini çıkar fazlasını millete dağıtacağım bir ders. Abi almadık ders. Evet. Yahudilerde çalıştım, Hristiyanlarda çalıştım. 15 yılımı İngiltere'de verdim. Para kazandım, kazandım. Ama Dinimizi, imanımızı, imanımızı, dinimizi. Evet, evet abi. abi unuttuk, unuttuk. Herkes. Para, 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 altın para, araba, altın para. Aha. Ne kaldı? Bak. Milletin verdiği gece ve üç kişiyi devren adam bir köpeğe, allah Teala beni muhtaç etti. Bir köpeğe. Köpek beni çıkardı burada Bu bir ders. İnanana, güvenene. Ama Allah bizi imanımızdan, dinimizden, ben hatta yaptım. Keşke okusaydım. Keşke namaz kılsaydım. Keşke İngilizceyi öğrenmeseydim. Kur'an öğrenseydim. En büyük servetim Evet. 哎，找我就行了。